Allah korkusu olmayan kafirlere ne zaman dur diyeceksiniz?
Ya nasıl diyeyim, bu dünya herhalde bir eziyet çekmek için gelinmiş bir dünya. Hele de Müslümanlara.
Allah razı olsun o Hitler'den, keşke hepsini gebertseydi.
Yetersiz buluyoruz yani maalesef.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, uluslararası mekanizmaların Gazze'deki insanlık krizini çözmede yetersiz kaldığını belirtti. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, Avrupa'dan geldiğim için söylüyorum. Avrupa'da gerçekten de bir acımasızca bir bakış açısı var. Tabii ki Müslüman olduğumuz için, Müslüman olunduğu için çok duyarsız kalıyorlar. Ama Türkiye'mizdeki insanlar gerçekten de yardımsever. Camilerimize, derneklerimizde hayırsever insanlarımız çok yardım ediyor. Ama Avrupa'daki yabancılar için söylüyorum, bakış açıları çok kötü. Hiçbir zaman için vicdani ellerine koyup da bir düşünceleri yok. Fransa'da bir olay oluyor, bütün dünya ayaklanıyor ama böyle Müslüman ülkelerinde bir şey olduğu zaman çok duyarsızlar. Allah gene de diyorum devletimize, milletimize, Türkiye'de yaşayan insanlarımıza yardımlarından dolayı teşekkür ederiz. Gerçekten de Türkiye'deki insanlarımız daha değişik bakıyor.
Bence doğru söylüyor. Çünkü eğer böyle bir saldırı İngiltere'de, Fransa'da, Amerika'da yapılmış olsaydı kesinlikle bu boyutlara ulaşmazdı. Tek bir insanın öldürmesiyle bile tüm dünya oraya yığılırdı. Ama Gazze'de neredeyse insanların tamamı yok oldu. Kimse hiçbir şey yapmadı ya da yapılmak istenmedi. Bence doğru söylüyor, yetersiz. En kötü ihtimalle gıda yardımı yapılması gerekiyordu yani. Bu en temel hakları. İnsanlar su bulamıyorlar, yiyecek bulamıyorlar. Yani köpek mamalarıyla besleniyorlar. Bu kadar olmamalıydı.
Doğru söylemiş. Aslında Birleşmiş Milletler'deki dört tane büyük devletin veto hakkı kullanması adaletsizliğin baş, başlıcası. Bu veto hakkı elinden alınmalı, çoğunlukla kararlar alınmalı. İsrail'in yapınca hak, diğer milletler yapınca mübah. Hiç yakışık almayan bir şey. Orada masumlar öldürülüyor, katliam yapılıyor. Öldürülmek de katliam yapılıyor. Soykırım. Ki hani yıllarca ağladılar İsrailliler, Yahudiler bize soykırım yapıldı diye. Allah razı olsun o Hitler'den, keşke hepsini gebertseydi.
Yetersiz. Zaten yeterli olsaydı şimdiye çözüm olurdu diye düşünüyorum. Hani bütün Müslüman alemi, hani bütün İslam alemi diyelim, hep sessiz, sadece boykotla ya da işte ufak tefek desteklerle, dualarla sonuç alamıyoruz. İnşallah sonuca ulaşırız ama büyüklerimizin, devlet büyüklerimizin de bir şeyler yapması gerekiyor. Bütün İslam ülkelerinin. Yetersiz buluyoruz yani maalesef.
Yani kesinlikle ben de uluslararası örgütlerin, özellikle bir İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulmuş olan Dünya Adalet Komisyonu ve diğer örgütlerin bu konu hakkında bilerek ve isteyerek sessiz kaldığını düşünüyorum. Çünkü zaten İkinci Dünya Savaşı'nın kazananları tarafından kurulmuş örgütler olduğundan dolayı İkinci Dünya Savaşı'nın, yani Amerika'nın istediği şekilde uluslararası bir siyaset ve izlenim yürütüyorlar ve bilerek sessiz kalıyorlar. Bunun dünya ülkelerinde birçok ülkenin de karşı tepki uyandırması gerekiyor ve tarafsız bir şekilde yeni örgütler kurulması gerekiyor. Ve kınıyorum yani, daha fazla diyecek bir şeyim yok.
Bütün milletler, devletler hep birbirinin üzerine atıyor. Acaba biz ne yaptık Türkiye olarak? Biz belki daha İsrail'in işine yarayacak faaliyetlere devam ediyoruz. Ha, kimse boşuna konuşmasın.
Türkiye olarak biz ne yapmışız? Onun bir somut örneğini verebilir mi Numan Kurtulmuş Bey?
Doğru söylemiş. Maalesef insanlık bir sınavda. Hele de Müslümanlar büyük bir sınavda. Allah yardımcımız olsun. Başka diyecek bir şeyimiz kalmıyor. Allah yar, yar ve yardımcılar olsun. İnşallah. Tez zamanda her şey çözülür. Allah insaf versin. Bu tür insan mı diyeyim, insan da demek istemiyorum artık öyle insanlara. Allah büyük vicdan versin. Başka bir şey diyemiyorum. Ya nasıl diyeyim, bu dünya herhalde bir eziyet çekmek için gelinmiş bir dünya. Hele de Müslümanlara.
Bu zulüm altındaki Gazze'lilere, Filistinlilere daha ne zaman el uzatacaksınız? Kafirlerle kafirlere destek olanlar, Müslümanlar nerede, alimler nerede? Allah'tan korkusuz olmayan bu kafirlere ne zaman dur diyeceksiniz? O çocukların o yerlerde süründüğü, o kanlarını, ellerini ya Rabbim, ya Resulallah, ya birden merhamet versin. Allah korkusu olmayan kafirlere ne zaman dur diyeceksiniz? Allah rızası için hep Müslümanlar birlik olsa bir avuç içi yer ya, bir avuç içi. Onları vursunlar, kahrı perişan etsinler. Allah'ımın laneti onların üzerine olsun.
Valla doğru söylemiş tüm Müslüman, hele öncelikle Müslüman ülkeler hepsi bir bay, ayrı baş çekiyor. Başka taraflara çekiyorlar. Avrupalılar da Gazze'de insan mı ölüyor, affedersin hayvan mı ölüyor? Hiç baktıkları yok. Müslümanlar birlik olmamız gerekir ama maalesef olamıyoruz. Bu yüzden Gazze'deki halkımız her gün ölüyor yani Türk Müslüman kardeşlerimiz. Valla Türkiye'de ne yapacak? Türkiye'nin de elinden gelen bir şey yok. Ne yap, savaşa çıkacak halimiz yok.
Ya aslında hani Gazze'ye biz normalde karışamıyoruz. Hani dış ülkeler olsun, başka birileri olsun. Hani bizim elimizden gelen çok bir şey yok. Yani yardımcı olabileceğimiz tek konu mesela hani erzak yardımı olabilir. Ya da hani ülkemize davet açısından davet edilebilir. Yani başka elimizden gelen bir şey yok mesela silah yardımı falan yapılamaz. Yoksa o zaman dış devletler araya gireceğini düşünüyorum ben o yüzden.
Ben Filistin'den önce Hatay'a daha çok önem vermelerini düşünüyorum. Çünkü ben en son Hatay'a gittiğimde hala konteynerlarda kalan insan sayısı fazlaydı. Oraya bence öncelik verilmeli. Gerçekten azdı çünkü.